Merhaba arkadaşlar. Tanıtım videosu çekmek istedim öncelikle. Benim bu sayfayı açmamdaki sebep Sokak Hayvanları Birer Candır paylaşımında sahipsiz canlara birer barınak ve mama desteğinde bulunabilmek için. Sokak hayvanlarına maalesef önem verilmediği için ölüyorlar. Soğukta bir tane susuz, aç, barınaksız canlı olmasın diye mücadele başlattım. Sokaklar sahipsiz hayvanlarla dolu. Ve onlar da aç, susuz şekilde barınakları olmadan yağmurda, karda, çamurda yaşıyorlar. Yaşam mücadelesi veriyorlar. Onların da hepsi birer can aslında. Bizimle aynı hislere sahipler. Üşüyorlar, acıkıyorlar, susuyorlar, uyuyorlar, uyanıyorlar. Onlar da çünkü bir can. Ve biz de sokak hayvanlarının sesini duyurmak için bir kanal açtık. Bu kanalda sokak hayvanlarını sürekli paylaşmak yerine yarışmalar, eğlenceler düzenleyip videolar oluşturup videolarımızı izlerken eğlenmenizi hem de hediyeler kazanmanızı ve bir SMS bile göndermeden ve bir ücret olaraktan bağış yapmadan sadece sayfamızı takip ederek, paylaşarak, beğenerek bağışta bulunabileceksiniz. Tıklama başına gelen reklam ve videoları tıklama başı ücretleri, reklam ücretleri, bunlar sizin bağışınız olmuş olacak. Sokak hayvanları için barınak, yiyecek gibi temel ihtiyaçlarını kullanacağız hayvanların bu gelirlerle. Abone sayımız arttıkça soru cevap yarışması yapacağız kanalımızda. Kazanan kişilere dakika kontörler, internet paketi, cep telefonu, tablet, bilgisayar, tatil paketi gibi etkinliklerimiz olacak. Hem eğlenceli vakit geçireceğiz kanalımızda, hem sokak hayvanlarına bağışta bulunmuş olacaksınız.
Bu hediyeleri tıklama başına gelen ücretlerin dışında kendim alacağım. Abone sayısı arttıkça milyonlara duyurabilecekseniz eğer sokak hayvanlarını bu halini barınaksız bir şekilde karda, susuz, kışta, çamurda, mamasız bu hallerini sokak hayvanlarını duyurabilecekseniz eğer, ben küçük hediyeler şeklinde, cezbedici şekilde abone sayısı artıp herkese bu hayvanların bu durumunu görmesi için videoyu paylaşıp yayılması için küçük etkinliklerde bulunmuş olacağım. Tıklama başına gelen ücretleri video alıp aylık geliri sizinle paylaşıp sokak hayvanlarına barınak, mama gibi giderleri kanalımızda düzenli olarak her ay paylaşacağız. Yani tıklama başına bağış yapmış olacaksınız. Bunların da gelen gelirlerini sizlere videolu bir şekilde anlatıp ne kadar gider oldu, ne kadar gelir oldu, ne kadarını harcadık, ne kadarını aldık görmüş olacaksınız. Sizden ricamız bizi sayfanızda paylaşmanızı, önermenizi rica ediyoruz. Sokak Hayvanları Birer Candır başlığında kanalımızı oluşturduk. Desteklemenizi rica ediyoruz. Bazen paramız olmayabiliyor bağışta bulunabilmek için. Bazen de SMS atamıyoruz. Sokak hayvanlarına mama alamıyoruz belki. Ama tıklama başı olaraktan, videomuzu paylaşaraktan, beğenerekten ve abonesi olarak kalaraktan kanalımızın bağışta bulunmuş olacaksınız. Sevaba girmiş olacaksınız. Bizi desteklemenizi rica ediyoruz sizden. Şimdiden teşekkür ederiz.